Doğru.
suratına karşı anana bacına sövmüş olsam ve seni rencide etmiş olsam nasıl hissederdin kendini?
Doğru söylüyorsun. Ne bileyim o an, o an ne bileyim ben ne oldu o gün hiç hatırlamıyorum bile. Bir sene oldu ama.
Yani bir şey değil mi? Gerçekten bu bu tavrın hoş değil ya. Genel olarak sen ve senin gibilerinin bu tavrı hoş değil.
Do- doğru söylüyorsun.
Yani rencide etmek değil niyetim dedim ama hani benim kanıma dokunmuştu.
Doğru.
Bir şekilde uğraşmadıysam ve bir şekilde o ettiğin küfürleri hayatına mal etmediysem bir sebebi vardır, anladın mı?
Doğru söylüyorsun. Ya ya do aynen doğrusun. Ben de zaten bir yandan helal kalmak için ben sana bir canlı yayına katılmak istedim.
Yani bunun helallikle alakası yok. Bak bana yaptın bugün, ya yarın bir başkasına yaparsın. Bu yanlış. Yani senin bir annen, annen, annen var değil mi?
Yok.
Annen sağ değil mi?
Tabii, tabii ki çok şükür.
Yani Allah uzun ömürler versin. Anne benim için çok kutsal bir kavram.
Aynen öyle.
Ve senin benim anneme o şekilde rahatlıkla sövmüş olman ve seninle bir gün karşılaşamayacak olmamızdan dolayı bunu bu kadar rahatça dile getirebiliyor olman bana kalırsa çok büyük bir karaktersizlik yani.
Ya doğru diyorsun. Ya yani doğru söylüyorsun.
Bunu, bunu da bil ama.
Ya bir, bir yandan helallik almak istedim de işte yapacak bir şey yok.
Ya benim hakkım sana helal olsun ama ama yani umuyorum Allah, Allah göstermesin.
Kusura bak, kusura bakma.
Allah muhafaza yani evet.
Anladım ben seni anladım. Anladım ben seni eyvallah.
Kendine iyi bak.
Ben sana ben sana vereyim de yaz onu, yüzde yüz yani çok iyi geliyor. Bana babam ver, babam söylemişti.
Eyvallah. Sana şimdiden hayırlı tezkereler o zaman.
Sıcak su- Eyv- eyvallah sağ olasın, teşekkür ederim. Sıcak suyla sıcak su bal ki- sıcak su bal tarçın limon suyu elma sirkesi karıştır onu iç yatmadan önce.
Kendine çok eyvallah. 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 Sağ ol.
Eyvallah, eyvallah sağ olasın. Hayırlı akşamlar.
Merak edenler için bir ufak olayı anlatayım. Şöyle, geçen sene benim bir tane postuma, bir, bir Instagram hikayeme galiba orospu çocuğu yazmıştı. Boş yap. Ya böyle garip bir şekilde orospu çocuğu kelime, yani o sözcük tamlamasını, o şey, kelime tamlamasını kullanmıştı. Ve ben de ona dava açacağımı söylemiştim. Sonradan uğraşmadım. Bunun çok gereksiz bir şey olduğunu düşündüm. Yani ve eğer uğraşmış olsaydım sadece benim o gün Instagram story'ime vermiş olduğu iki kelimelik yanıt ile bu onun hayatına mal olabilirdi ve belki bugün askere gidemeyebilirdi. Yani o yüzden doğru değil. Vallahi doğru değil ya. Ben nasıl buradan kimsenin anasına bacısına sövmüyorsam kimse de benim anama bacıma sövmesin ya. Bu, bunlar bu kadar normalleştirilmemeli. Bunlar bu kadar basite indirgen, basite indirgenilmemeli. Yani anne kavramı çok kutsal bir kavram. Aile kavramı çok çok büyük bir değer benim için.
Ve o yüzden bunu kimseye yapmayın. Yani ben olurum, yarın bir başkası olur. Bunu kimseye yapmayın ya.
Nasıl duymadın ya?
Gerçekten bu ha- hakikaten hoş değil ya.
Güneşe.
Eyvallah Ünal abi, sağ ol.
Ne yapıyorsun abi? Nasıl? Nasıl?
Dediğim gibi yani kimse kimseye bunu tamam abi dram yapma. Mert sen beni izleme kardeşim ya. Sen bir ufaktan birkaç. Eyvallah. Ha şurada hani gerçekten bir şeyleri anlamanıza sebep olabilmek isterken tamam dram yapma ya falan. Ya bir şey değil mi? Hani soruyorsunuz ya hep sürekli abi fenomen olmak nasıl bir şey? Abi ünlü olmak nasıl bir şey abi? Abi bize de söyler misin? Abi bize de öğret. Abi kurban olayım abi. Yani tamamen değersizleştiğini hissediyorsun. Yani aslında bir değer olarak tanımlanırken aslında tam anlamıyla bir değer olamadığını veya bir değer olamadığımı hissediyorum. Düşünsenize o kadar göz önündesiniz ki herkese en iyi şekilde örnek olmaya çalışmaya çalışırken belki ama hiçbir şekilde karşınızda örnek olunmaya değer insanlar göremiyorsunuz. İstisnalar kaideyi bozmaz tabii ki de. Sonra ben ağzıma sigara koyup bunu ateşlediğim zaman
Pardon. Ya ben çok kararsız kaldım.
sen kötüsün.
Evet.
Ben kötü değilim.
Her biri şeyinde başarılı o yüzden.
İnsanlar zaten yeterince hakimler kötünün ne olduğuna, kötü kavramına, anladın mı? Yani ben burada küfredince veya ben burada yok ben burada sigara içince sigaranın kötü olduğunu bilen o küfrü